Merhaba arkadaşlar. Hayırlı günler olsun herkese. Ben şimdi biraz önce çarşıdan geldim. Bir tane şey aldım. E, tava aldım. Pilav tavası. Şöyle. Tavam var da biraz hafif şey gibi olmuş. Onun için yenileyim dedim. Şöyle güzel bak. Ağır ama bak. Neydi? Taç. İki yıl garantiliymiş. Şöyle. Şunu da deterjan kabı aldım. Aslında var deterjan kabı da üstü, üzeri siyah ya, böyle çabuk toz gibi oluyor. Ben de onu sevmiyorum böyle. Ondan sonra iki tane şey çay bardağı aldım. Çay bardağımız azalmış. Biz başka çeşit bardakla içmiyoruz. Maalesef bunlarla içiyoruz. Lavın. İki tane şöyle. Ee, kürek aldım. Yani küreğimiz kırılmış diye. Bu da küçükmüş aslında da çok hoşuma gitmedi ya. Yine de aldım. Bir tane kaşık aldım. İşte bu tavada kullanmak için. Bir tane bıçaktan aldım. Güzel kesiyor bunlar.
Düz mü?
Ucu böyle şey. Ondan sonra başka ne aldım? Bir de halktan sanmıyorum he ya.
Solingen diyor ama hiç sanmıyorum Solingen olduğunu. <laughs>
Gerçek solingen değildir ya. Artık taklidini mi yapıyorlar? Ne yapıyorlar? Güzel kestiğini biliyorum ben bunların. Ama gerçek solingen mi onu da bilmiyorum. Bir halktan uğradım. Biraz bir şeyler aldım ya. Onları göstermeme gerek var mı? Yok. Sumak aldım. Ee, şey aldım. Susam. Ondan sonra biraz kuru yemiş. Lokum kahve yanına falan. Onlardan aldım. Yanlış mı aldım? Doğru mu aldım? Bunlardan aldım işte. Biraz bir şeyler. Süt aldım geldim. Onu pişireceğim. Yoğurt yapacağım. Sütlaç yapacağım. Ondan sonra bıçağı çöpe atabilirim. Benim için belli olmaz. Nereye koydu bunu? Ha, burada. Bu kadar. Pazar aldım işte ıspanak, patates, e, limon. Biraz yeşil domates aldım. dört kilo kadar. Kızaracak ya, kızarınca güzel oluyor. Başka ne aldım? Yeşil soğan, dereotu. Ee, Kırmızı lahana aldım. Şey, mor lahana. Ispanak aldım. Pırasayı falan babam almıştı zaten. Meyveyi. Bu kadar. Başka da bir şey almadım. Daha ne olsun. Yeter. Daha sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben böyle süt aldım. Süt, biraz yoğurt yapacağım. Biraz sütlaç yapacağım. Pirinç koydum, haşlanıyor. Ben önce haşlarım pirinci, ondan sonra süte ilave ediyorum. Bilmiyorum, direkt atan da vardır. Belki de ben böyle pişiriyorum biraz. Daha güzel oluyor o zaman. Mutfağımız karma karışık. Ben pazarda gelince böyle oluyor. Nedense. Kayseri'de cuma günleri yoğun olur işim. Kırşehir'de pazartesi. Pazar işi olduğu için biraz karışıyor her yer. Ispanak aldım, onu temizleyeceğim. Ispanak kavururum herhalde. <clears throat> Onu da bilmiyorum, sormadım ama kimi yer kimi yemez. Bizde öyle. Pirincime de bir bakayım. Karıştırayım da kaynasın. Aha, süt kaynadı bak. Burası kaynadı. Bunu da yoğurt yapacağım. Biraz da çorba yaparım. Artık yapacak bir şey yok. Aziz Allah, şefaat ya Resulallah. Şöyle ben sütlacımı yaptım. Arkadaşlar, sütümü de pişirdim. Ispanağı temizledim ama onu daha doğramadım. Bayağı bir uğraştım, yıkadım onları. Sütlaç da çok çıktı bu sefer, neden oldu çok çok mu ayarladım bilmiyorum. Ama olsun, ben yerim, severim ben. Yediğim belli zaten. <laughs> Vallahi kim ne derse desin yiyorum. Şöyle. Sütlacı pek de yemez. Eşimle ikimiz yeriz. Ezan bitsin de öyle kapatayım. Dinlesinler. Ezan sesini duymayanlarımız var.
Ya Resulallah. Evet arkadaşlar, ben bugün şöyle tere tohumu aldım. Bunu ekeceğim. Azıcık yer belledim. Şurayı biraz dinleneyim de dedim. Marul ekmiştim, bak çıkmış. Soğan da ektim. Zaten ekşimen de var. Turpu aşağıya ektim. Maydanoz aşağı tarafta. Buraya da azıcık tere ekeyim dedim. Bakalım olur mu olmaz mı da bilmiyorum da. <clears throat> Sesim de düştü. İyice hastalanacağım herhalde. Boğazım ağrıyor. Öyle bir his var. Evet. Daha çiçeklerim de açıyor. Baksana daha. Hava soğudu ama yine de açmış. Şunun güzelliğine bak ya Rabbim, neler yaratıyorsun sen. Şurada da ekşimenim var işte. Soğanım çıkmış. Marul da çıkmış. Bakalım terede çıkacak mı çıkmayacak mı? Bahçenin düzeni kaçtı. Yeri bitirdim, belledim, bitti. Şöyle artık sonbahar. Sonbaharın günlerini yaşıyoruz. Kışa doğru. Görüşürüz.
Ay, merhaba arkadaşlar. Biz şöyle biraz kahve içelim dedim. Biraz dedim gene. <laughs> Yasak oldukça daha çok söyleyesim geliyor.
Yasak mı?
Değil mi? Sen bana gülüyorsun yanından. Yasak değil de yani. Bir kahve yapmış. Hmm. Sohbetimize doyum olmuyor. Nasıl sohbet ediyor bak. <laughs> Hava soğuk bugün. Bugün ne iş yaptım? Sabah kalktım. Rutin işlerimi sayayım. Dışarıya çıktım. Bahçeyi süpürdüm, sildim. Ondan sonra kahvaltı hazırladım. Kahvaltı yaptık. Çarşıya gittik. Pazara gittik. Pazardan sonra nereye gittik biz? Unuttum ya. Halktan'a gittim. Gökçenlere gittim. Süt aldım. Geldim. Ondan sonra ıspanağımı temizledim. Sütü pişirdim. Sütlaç yaptım. Ee, tere ektim. Yemek yaptım. Yeni oturdum. Hiç oturmadım daha bugün.
Ben de yeni oturdum.
Yoruldum bayağı. Gerçi ben her zaman oturmuyorum da. Bir de çarşı işine falan gidince biraz da orada yürüyünce farklı bir yorulma oluyor bende. Evdeki her zamanki yaptığım şey aynı da yani.
Acı.
Kurabiyelerden bir tanesi sipariş istedi de adres vermedim.
Hı.
Adres istiyor. Adres de veremem yani.
Instagram
YouTube'da adres verilmez.
Instagram'dan yazarsa veririz.
Yapıyor musunuz diye.
Hiç yapmadık ama yapabiliriz yani. Ben zaten hep söylüyordum da.
Yaprak da sararız.
Öyle durmadan da adres, nerede oturuyorum? Adres, YouTube'da adres veremem, yasak.
Yasak değil de yani normal değil.
Yasak gibi bir şey ama yasak kimse vermiyor yani.
Normal bir şey değil. Yasak diye bir şey yok ki.
YouTube'da adres verilmez ama. Bana göre yasak. Neyse videomuzu burada sonlandıralım. Bugünlük de bu kadar olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki vloglarda görüşmek üzere. Kanalımızda kalın.